Abi kıldığım namazlardan hiç lezzet almıyorum. Ne yapabilirim bu konuda?
Mesela ben şimdi sana bir Çince kitap getirdim, verdim. Oku bunu. 10 saat vaktim var dedim. Önüne koydun. Ne olur o ara?
Okumam büyük ihtimalle.
Değil mi?
Anlamam.
Okumazsın. Yani biraz böyle gayret etsen bile 10 dakika sonra dersin ki ya sıkılıyorum. Sıkıldığın için devam etmek istemezsin. Namazda da lezzet alamamamızın en büyük sebebi bu. Namazın içinde ne söylediğimizi bilmiyoruz. Yani ettehiyyatü mesela nedir abi? Allah ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam arasında geçen bir konuşma. Fatiha suresi ya günde onlarca defa okuyoruz. Abi ne demek? Subhaneke ne demek? Ve işte Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Ala bunlar ne demek? Bilmeyince, onun derinliğine inemeyince biraz insanın canı sıkılabiliyor. Ama inşallah bunların manasını öğrendikçe, şimdi bununla ilgili bir seri hazırladık. 4 videolu bir seri. Felak Nas suresi, Fatiha suresi, işte Ettehiyyatü duası ve namazın rükünleriyle alakalı Allahu Ekber, Subhanallah bunlar ne demek diye. Bunların manasını anlatan bir seri hazırladık. İnşallah yakında yayınlayacağız. Bunları öğrendikten sonra kıldığımız namaz Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme diye başladığımızda böyle anlayarak, şuurlu şuurlu, kitap okur gibi, tefekkür eder gibi anlaya anlaya, lezzet ala ala inşallah namaz kılmamıza vesile olacak.